Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer birlikte Rainbow Friends karakterlerini arayacağız. Telefonla arayacağız. Hemen başlayalım.
Really strong. Let's see if he's still strong.
Abi bu nasıl bir reklam ya?
Bang!
Şu an başlıyor, evet. Bir dakika var. Bir chat, evet. Bir mesajlaşalım. Hello. Dur, direkt bir what is your name değil mi? What your name? What your name? Gönder. What's your name? Ne diyeyim? Kara Kaplan. Gönder. Nice to meet you. No. No. Wanna be friend? Ben arkadaş olur musun diyor. No. No. Sen evini. Yes. Hadi lan, seni evime bekliyorum hadi. Hadi. Bak bana bro diyor. Lan bir bok işaretim nerede? O ünlü bok işaretim. Bok. Sun. Hadi bakayım. Goodbye. Oo. Bir yok gel. Aga reklam. Vallahi arıyorum, aç. Ne oldu lan? Ne oldu? Hadi bizim eve gel VS'ye. VS'ye gel. Varsın Crash Royale VS'ye. Clash Royale VS'ye gel. Hadi. Dev atarsan ne yapacaksın? Öldüreceğim. Öldüreceğim. Mini Pekka atarsam, dev atarsam, şövalye atarsam, ejderha atarsam ne yapacaksın lan? Allah Allah. Aga ya. Boş ver şunları. Telif gelecek. Görüntülü. Lan bu ne yapıyor? Aga telif melif gelmez mi cidden? Aga ne yapıyor bu?
Çok değişik. Mal. Hadi ne yapacaksın? Mal. Mal. Gerizekalı. Kendime gerizekalı demiş oluyorum. Ne diyeyim kendime? Cool. Nice to meet you. Okay. Şimdi adama küfür edeceğim bakın. Adama küfür edeyim mi? Sen bir gerizekalısın yazdım. No. Ben de arkadaş olur musun? Yes diyeyim aga. Ne yapacaksın? Yes. Yes. Okay. Ana kapattı. Aga arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.